Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda bal peteği modelini birlikte örmüştük. O kadar çok talep aldı ve o kadar çok mesaj aldım ki bu haftada sizler için boyunluğunu hazırladım. İp bilgisini daha önceki videoda da vermiştim. Bu videomun altındaki açıklama kısmında yine ip ve tığ bilgilerine ulaşabilirsiniz. Aynı model, sadece tekniklerinde farklılık var. Renk olarak ben hardal tercih ettim. Evet arkadaşlar, bu haftada sizlerle birlikte boyunluğunu tamamlayalım. Bere ve boyunluk takımımız olsun. Örmek isteyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayalım. 37 zincir çekerek boyunluğumuza başlayalım. 1, 2, 3, 4. Zincir mümkün olduğunca gevşek çekelim arkadaşlar. Örneği kurduktan sonra toplanma yapmaması için eliniz sıkı ise bir numara büyük tığ ile de zincir çekebilirsiniz. Evet, 38 zincir çektim. Artı bir tane de dönüş için çektim. Başlangıç kısmımız yine şapkamızda olduğu gibi ilmeklerin arka kısmından sık iğne yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğne yaptım. Zincirlerimin arka tarafına batarak. Şimdi yine örneği şapkamızda olduğu gibi yarım trabzanla başlayarak kuruyorum. İlmeğin yine arka tarafından şöyle yakınlaştırayım. Şu arka kısmından alarak yarım trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 yarım trabzan yaptım. Bakın 5, 6 sık iğne, 1 2 3 4 5 6 sık iğne, 1 2 3 4 5 yarım trabzan yaptım. Şimdi kaydırma yapıyorum. 5 adet bu şekilde kaydırma yapıyorum. 2, şöyle yakınlaştırayım. 3, 4 ve 5. Tekrar yarım trabzan yapıyorum. 5 adet. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve son kez 5 adet yarım trabzan yapalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Baştaki lastik kısmımızın sayısıyla bitiriyoruz. 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İlk sıramız şöyle koyalım. Bu şekilde.
Şimdi bir zincir çektim ve örgümü döndürdüm. İlk sık iğnemin içerisine batarak bir sık iğne yapıyorum. Bunu sadece başlarda yapıyorum. Sonrasında bakın arka yüzden ilmeğimin arka dış kısmından yine sık iğne yaparak devam ediyorum. Bunu ilk içine battığımı birinci sayıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğnemi yaptım. Şimdi yine bakın buradaki yarım trabzanların üzerine yarım trabzan, her birine yarım trabzan gelecek şekilde dolduruyorum. 1 ve arka ilmeğimden alarak yapıyorum bunu. İçine batarak değil. Buna dikkat ediyoruz. 2, bakın 3, 4 ve 5. Şöyle bir peteğimiz oluştu. Arka kısmı da bu şekilde. Şimdi devam edelim. Geldik kaydırma bölümümüzde. Yine 5 adet üst üste gelecek şekilde arka diş dediğimiz ilmeğin arka kısmından 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane kaydırmamı yaptım. Bu şekilde. Bu kısımdan da gösterelim. Böyle. Şimdi geldik yine yarım trabzanlarımıza. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet kaydırmamız var. 1, 2, 3, 4 ve 5. Son olarak trabzanlarımızı, yarım trabzanlarımızı yapıyoruz ve başa dönüş yapmış olacağız. 2, 3, 4 ve 5. Lastiğimizi yapalım. Burada sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki lastiklerde. Başta ve sonda sık iğne, aralarda kaydırma. Bunu unutmayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Son ilmeğimizin arka kısmından değil, içinden batarak yapıyoruz. Bu şekilde. Bunun sebebi şu uç kısımlarda hafif böyle bir tırtıklanma oluşuyor içine battığımızda. O da muntazam durmasını sağlıyor. Bir zincir çektim ve döndüm. Yine ilk ilmeğimin sık iğnemin içine batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Döndürüyorum. Şu arka kısımlardan sık iğne yaparak gidiyorum. Birinci saydım bunu. 2, 3, 4, 5 ve 6. Lastiğimiz de oluşmaya başladı. Sık iğne ile yaptığımız için şapkada olduğu gibi mesela üst kısımda kaydırma yaparak devam ediyorduk. Büzülme yapmayacak. Eşit bir şekilde gidecek. Trabzanların olduğu kısma geldik. Burada arkadaşlar tam tersini uyguluyoruz. Trabzanlarımızın üzerine kaydırma yapıyoruz 5 adet. Kaydırmalarımızın üzerine de 5 adet trabzan yapıyoruz. Yarım trabzan. Şimdi kaydırmamdan başlayayım. Bakın burada ilmeğin yine şu arka kısmından alarak 1, 2, 3, 4 ve 5. Trabzanıma geçtim. 1, 2, 3, 4 ve 5.
Trabzanlarımın üzerine kaydırma yaptım. Kaydırmamın üzerine de yarım trabzan yaptım. Şimdi tekrar kaydırma yapıyorum ve arka taraftan alıyorum ilmeğimi. 1, 2, 3, 4 ve 5. Trabzana geçiyorum. Zaten artık kendini belli ediyor. Saymaya da gerek yok. Birkaç sıra ördükten sonra saymamıza da gerek kalmayacak. 2, 3, 4 ve 5. Sona yaklaştık. 5 adet kaydırma yapıyorum. 3, 4 ve 5. Şöyle göstereyim. Şimdi üst kısmın lastik yerindeyiz. Burada 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yaptık. Sonuncunun içine batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Bir zincir çektik ve dönüyoruz. Yine ilk ilmeğimizin içine batarak sık iğnemizi yapıyoruz. 1, diğerlerinin arka kısmından alarak devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğnemizi yaptık. Şimdi burada kaydırmalarımız vardı 5 adet. Yine üzerine kaydırma yapıyoruz. Arka taraftan alarak 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi yarım trabzanımızın üzerine trabzan yapıyoruz. Örneğimiz 4 sıradan oluşuyor. Bir sırada yarım trabzan gittiklerimizin üzerine İkinci sırada tekrar yarım trabzan yapıyoruz. Üçüncü sırada yarım trabzanların üzerine kaydırma, kaydırmaların üzerine trabzan yaparak gidiyoruz. 4 sıradan oluşuyor. Bir sonraki sırada kaydırmanın üzerine yine trabzan gelecek. O şekilde. Şimdi trabzanımı yapıyorum. 2, biraz hızlanabilirim artık. 3, 4 ve 5. Kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Trabzanlarımın üzerine trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kaydırmamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın arkadaşlar, artık peteklerimiz oluştu. Böyle girintili çıkıntılı sırasıyla devam edeceğiz. Şimdi lastik bölümümüzde normal sık iğne yapıyoruz. 2, 5 sık iğnemi yaptım. 6.yı burada içine batarak yapıyorum. Ve zincir çekerek örgümü döndürüyorum. Şimdi şurada yine 4. sıradan sonraki ilk sıranın dönüşünü de göstereyim sizlere. Sonrasında istediğimiz boya kadar örelim ve tekrar buluşalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğnemi yaptım. Burada bakın kaydırma yapmışım. Artık 5. sıradayım. 4. Sıramı tamamladım. Tekrar ilk sıradan başlıyorum. Buradan başlıyorum. 5 trabzan yapıyorum. Kaydırmanın üzerine 5 trabzan, yarım trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. Şimdi bakın trabzan üzerinde şuradan alarak kaydırmamı yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Trabzana geçtim şimdi. Yani sadece Çift sıralarda, yani bir de trabzan yaptıysam iki de onun üzerine yine trabzan yapıyorum. Üçüncü sırada tam tersi trabzanın üzerine kaydırma yapıyorum. Bir sonraki sırada kaydırmanın üzerine kaydırma yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Sanırım anlaşıldı. Şapka örneğinde de bir önceki videomda şapkasını paylaşmıştım. Şapkasında da detaylı bir şekilde anlattım. Örnek anlaşıldı diye düşünüyorum. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar boyunluk olarak kullanacağımız için şapka boyutundan biraz daha uzun olabilir. İstediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde örerek gidelim. Evet arkadaşlar, bakın ben bu boya gelene kadar ördüm. Şu orta kısımdan sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 petek boyu var burada. Bu ölçü 8-9 yaş için uygun arkadaşlar. Belki 10 yaşta kalır, bilemiyorum. Benim ölçüme göre 8-9 yaş arası uygun oldu. Daha büyük birisine örecekseniz bu ölçüyü büyütmelisiniz. Bu kadar ölçü için bir yumaktan çok az arttı. Daha büyük örecekseniz 2 yumak almanızı tavsiye ederim. Veya daha geniş yapmak da isteyebilirsiniz. O zaman 2 yumak almanız gerekir. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada başlangıçta trabzanla başladıysak bu uçta kaydırma ile bitmeli. Bu dikişimiz için önemli. Çünkü hemen göstereyim size. Şöyle örneğimiz dikişinin belli olmaması için böyle iç içe geçerse daha muntazam bir görüntü elde ederiz. Bakın burada trabzanla başlamışım. Burada kaydırmayla bitirmişim. Buradaki kaydırmaya da trabzanım denk geliyor. Bakın puzzle gibi birbirinin içerisine oturuyor. Şimdi gelelim dikiş kısmına. Bu ön yüzümüz. Bakın bu da arka yüzümüz. Aslında çift taraflı da kullanılabilir. Burada farklı bir örnek gibi durdu. İğne ile de birleştirebiliriz. Tığ ile de birleştirebiliriz. Ben ipimi bu şekilde buradan devam ettirmek istediğim için tığ ile birleştirmeyi göstereceğim size.
Şurada bakın bir zincir çektim. Karşı tarafı elime aldım. İlmeklerin burada zaten iç tarafı kalmıştı. Bunun iç tarafından hemen ilk birleştirmemi yapıyorum. Şöyle yapayım. Şuradan ilk birleştirmemi bu şekilde yapıyorum. Sonrasında yine ilmeğimin bu taraftaki dış kısmını aldım. Ve burada iç kısımdan alıyorum. Şöyle bir yine kaydırma yaptım. Bunun dış kısmından aldım. Diğerinin iç kısmından aldım ve bir kaydırma yaptım. Şapkada da göstermişim. Şapkada ipi içinden yürütmüştüm. Bu şekilde de olur. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. İlmeğin birinin içinden birinin dışından alıyorum. Bu kadar kolay aslında arkadaşlar. Bunu aynı şekilde iğneyle de dikebilirsiniz. Önemli olan bu ilmeklerin birbirine denk düşmesi. Yani trabzanın birinci ilmeğinde ise kaydırmanın da birinci ilmeğinde olmalıyız. Bu şekilde ilmeklerimiz birbirine denk gelecek şekilde bakın dikiyoruz. İç kısımdan da bakın hiç belli dahi olmuyor. Biraz gidelim. Siz de net görün.
Sevdiklerinize, çocuklarınıza, eşlerinize bunlardan örüp hediye edebilirsiniz. Kendinize de örün tabii ki. Hatta ilk önce kendinize örün. Kendinizi çok sevin. Siz kendinizi sevdiğiniz süre kendi değerinizi büyütmüş olursunuz arkadaşlar. Bunu da aklıma gelmişken size söyleyeyim. Bu şekilde gittik. Bakın şimdi çevirip göstereyim. Şöyle şöyle yapalım, hatta tam tümünü çevirelim. Bakın. Bakın birbirinin içerisine girmiş puzzle'lar gibi gayet de düzgün, dikişsiz gibi gözükecek bir yöntem oldu. Çok severek yaptım. Daha önce de bunun kilim tarzını yapmıştım yine bal peteği örneğini. Çok örmesi zevkli ve çok çabuk biten şu boyuttaki bir boyunluğu 1,5-2 saatte bitirebilirsiniz. Şapkasıyla birlikte bir gününüzü dahi almaz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Sesimden dolayı özür diliyorum. Biraz çatallaşma var sesimde nodüllerimden dolayı. Geçecektir diye umuyorum. Yoğun istek olunca boyunluğunu da tamamlayıp sizlerle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenileriniz ve güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Yeni bildirimlerden haberdar olabilmek için mutlaka abone olmayı unutmayın. Keyifle ve sevgiyle örün arkadaşlar. Hoşça kalın.